Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde beş artı bir bilenler ekstra beş milyon T L'nin sahibi olacak. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon liranın sahibi olacak. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akay'a hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki, bir bilen kategorileri ek olarak. Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız yüz altmış sekiz milyon iki yüz beş bin dokuz yüz yirmi beş T L. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. İlk makinemiz doksan adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara elli dokuz ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Makinemizin sizler için belirlediği ikinci şanslı numara altmış ve sırada üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara otuz yedi ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numaramız otuz beş ve sırada beşinci şanslı numara var. yetmiş beş ve sıra geldi makinemizin sizler için belirleyeceği altıncı şanslı numaraya.
seksen beş ve ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Daha önce de belirtmiştim, ilk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir. Bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon T L daha kazanacaksınız. Bakalım Joker numara ne olacak? Joker numara yirmi sekiz. Evet, ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz sizler için gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. İkinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara yirmi beş. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. otuz beş, otuz yedi, elli dokuz, altmış, yetmiş beş, seksen beş, Joker numara yirmi sekiz ve Süperstar numara yirmi beş. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Ve Milli, Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin de sonuna geliyoruz. Çekiliş sonuçlarını milli piyango online nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Ekim ayı boyunca Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın. Garanti Ekstra beş milyon T L fırsatını kaçırmayın. Evet, bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam yirmi bir otuzda Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisal sans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur, mutluluk her daim sizinle olsun efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.